Come here, man. I tell you something. You liking it, man? You liking it? Where you from? Where you from? Good seeing you, man.
Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber FC 26 videosu çekiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk videom 12.000 izlendi, teşekkür ederim öncelikle. Yalan olmasın, ben o kadar beklemiyordum. FC 26'da Barcelona'da La Masia'da yetişen bir genç Türk futbolcu olarak Lamine Yamal'ı geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Arda Güler'e şekil şukul yapıyor. Hayırdır diyoruz. Video kamerası oldu. Kamerayı bir şekilde halledemedim. Eğer bu video tutarsa, bu video beğenirseniz kameralı şekilde gelecek arkadaşlar. Bir de bir sonraki video nasıl olsun? FIFA devam mı etsin? Onun dışında işte halı saha olur, taraftar videosu olur. Yani nasıl isterseniz yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşlerinizi bekliyorum. Bir de düşük ayarlarda kalmış arkadaşlar video. Onu yüksek ayarlara çekerim. İlk video şey deyin ona. Videoya geçelim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Amacımız arkadaşlar Lamine Yamal'ı kesmek yani kısacası. Yani kariyerde bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa giriyorum bu arada kariyere FC 26'da. FC 25'te çok oynayamadım. Full Ultimate Team falan oynadım. Yani o yüzden çoğu şeyi kaçırabilirim. Beğenilirse devamı gelecek. Bir de kamera şu anda ayarlayamadım. Yakın zamanda kamera gelecek zaten. Ben bunun açıklamasını yüksek ihtimalle video başına yapmışımdır. Sizden tek isteğim kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani bu kadar. Videoya geçelim. Ve ilk maçımıza çıkıyoruz. Bakalım ne yapacağız? En az 3 kere topu geri kazan, dribbling başarını %100 yap. Bunlar yaparız herhalde ya. Ne olarak girdik? Ben mevki olarak soruyorum. Aldık topu. Bu ne? Rezil, rezil. Hocam beni gördü. Ya bu ne ama, bu nasıl bir oynayış ya? Beni kim aldı Barcelona demeyelim. Şimdi topu aldık. Hocam beni gör. Şöyle şekil şukul. Of. Geçiyoruz. Gidiyoruz. Bu hız ne? Ya beni kim <laughs> Barcelona'ya aldı? Gördük. Ya bu ne ya? Gördük. Lamine Yamal'ı keseceğiz, keseceğiz. Hadi bakalım. Bir daha. Şimdi top bizde. Bir daha ver kaç. Hani böyle şeymişiz gibi, takım oyunluymuşuz gibi davranıyoruz.
Bir daha hocam. Şöyle seni gördüm dermişim. Harbiden gördüm. Mükemmel paslaşmalar ama olmadı ki ya. <laughs> Ama olmadı. Bir daha. Şöyle gördük. Bir daha. Tık tık. Var ya, harbili tiki takayı geri getiriyoruz Barcelona'ya. Şuradan dener miyim? Ama bu harbili oran çok düşük. Hadi. Ya hocam ya. Ya hocam harbili reziliz ya. Böyle olmaz ki. Gör beni. Topu istedik. Verdik. Önümüze. Ya bak böyle bir takım arkadaşı yok ya ama. Aldık. Ara pası istedik. Topu sürüyoruz. Ya bir şey yok. Topu sürüyoruz. Ara pası istedik. Gittik. Gittik. Gittik ve gol. İlk maçımızda golü atıyoruz. Taraftara da selamımızı çakıyoruz. Bu ismi duyun. Bu ismi duyun. Lamine Yamal'ı geçeceğiz. <laughs> Lamine Yamal'ı geçeceğiz. Defans ne yapıyor? <laughs> Bilmiyorum ama affetmeyiz kardeşim. Affetmeyiz. İşte bu. Ya gol atıyoruz 7.7 diyor. Şaka mıdır nedir ya? Vallahi şaka mıdır nedir ya? Kendimiz gidiyoruz. Evet, benciliz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şu siyahi kardeşimizi bayağı beğendim ya. Bayağı iyi defans yapıyor. Şuradan vurur muyum? Ne yaptı? Hocam olur ama. Bak artı rating veriyor. Bunu kim veriyor <laughs> bilmiyorum ama güzelmiş yani. Hoşuma gitti. Ve maç bitti. Güzeldi bu arada. Lamine Yamal'ı keseceğiz zaten ileriki sürelerde. Arda Güler öyle şekil şukul yapmakla olmuyor. Gol atıyoruz yine 7'yiz. Ben böyle bir şey görmedim. Lamine Yamal'a bir ayrıcalık var bence. Bana öyle geldi. Zaten sabah sabah maç oynanıyor. Ne diyor? Dribbling yine iyi bir şey. Gol veya asist yap. Aynen, dakika kaç? 82. Bana bir gol ya da asist yap diyor ya. Ya gerçek mi ya? Bir de biz bu arada hangi mevkide oynuyoruz onu bilmiyorum ama rastgele geziyoruz. Şimdi yani normalde 10 numarayız galiba. Geçen maç Lamine Yamal'ın yanındaydık. Mesela şu an ben varım ya mesela. Lamine Yamal yok galiba şu an. Gören var mı? Bir sarı kafa yok. Harbiden yok yani. Şimdi topu aldık. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bilmiyorum. Nereye gidiyoruz? Burada ne yapabiliriz? Şöyle tık gördüm. Bir daha gör önüme. Bir daha gör. Hadi be kardeşim ya. Hadi be kardeşim ya. Alır mıyız? Alamadık. Takları var. Yedik onu. Yedik onu. Tık gördüm. Göremedim. Yapacak bir şey yok. Baskıya devam. Baskıya devam. Baskıya devam. Dikkat edelim.
Top harbiden aldık. Gör beni. Gör beni. Gör beni. Bu nasıl pas? Kendimize pas attık. Ya kardeşim çok şımardık ya. Daha fazla şımardık. Ya o hareket neydi ben anlamadım zaten. Dünya üzerinde tek benim özel hareketim oldu. Şu koşuşa bak zaten. Baskıya devam. Bunlar niye böyle top çeviriyor? Kardeşim siz kaybediyorsunuz. Ya yatırdı yatırdı ya. Bu arada arkadaşlar görüşlerinizi belirtin. Dediğim gibi ben geçen sene de oynamadım. Bu sene kariyere başladım. Bu sene de bayağı değişmiş falan diyorlar. Oyun mekaniği, gerçekçilik falan olsun. Yorumlarda hani şunu şunu yap, şöyle yap, şöyle yap. Kamera şöyle olsun ya da böyle olsun. Oyuncunu şöyle geliştir, şöyle geliştir falan. Yazarsanız çok sevinirim. Kanala dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bunlar sabahtan beri sadece pas yapıyorlar. Bunların amacı hani biz oynadık, kazandık amacı falan mı? Bu nasıl pas? Gör beni. Gör beni ama reziliz ya. Hocam beni de 82'de oyuna alma ama. Değil mi? Şöyle tık gördüm. Tık gördüm. Affeder miyim? Affederim. Ya bunlar niye böyle sabahtan beri pas yapıyor? Ben anlamadım ya. Vallahi billahi böyle bir top oynama stili yok bence. Yani bana öyle geldi. Ya şu benim koşuş çok iyi değil mi? Alır mıyız? Alamayız ya. Bitti bitti. Maç bitti. Hala oynayışa bak. Rezil oynadık galiba. Kulüpten atılacağız. Bitirdiği yere bak zaten. Yani bizim kazanmamız önemli değil. Yani bizim amacımız Lamine Yamal'ı kesmek olduğu için. Ne oluyor? Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi var galiba. Zaten ben hiçbir şey anlamadım. Biz antrenman da yapmıyoruz. Sergen Yalçın gibi ortada takılıyoruz. Lamine Yamal'ı keseceğiz diyoruz. Gerçi o da çok antrenman yapıyor mudur bilmiyorum. Yorumlara bakalım. Aydın Real Sociedad karşısında maçta hiç iyi oynamadı. Sizce bugün ters giden şey neydi? Aşağıda yorumlara yazın. Adam yorumunuzu belirtin yazmış. Adam üzgün emojisi atmış ya. Açıklamalardaki hediye kartının çalıştığına inanmıyorum. Bir dakika yanlış oldu. Ya FIFA bunlar nasıl yorumlar? Şunları düzelt be kardeşim ya. <laughs> Vallahi billahi böyle bir şey yok. Paris'le oynayacakmışız. Bana uyarı uyarı veriyor.
Haftanın takımında biz yoksak sıkıntı kardeşim. Umarım oynarız bu arada. Antrenman falan yapmaya gerek yok ya. Biz Sergen abimizin izinden gidiyoruz şu anda. 77'de oyuna giriyoruz. Eğer Paris karşısında golü yazarsak gerçekten üstün bir performansımı görecek, diyecekler ki aa bu adam Yamal'dan iyi. İşte şu karizmaya bir bakalım. 10 numarayı da vermedi Yamal. Sorduk da yok kardeşim sen işine bak dedi. Hemen girdiğimiz gibi topu istedik ama vermediler. Ya Pedri. Ayıp oluyor ha. Vallahi ayıp oluyor. Bence bir mobbing sezdim ya. Bu benim konuşmalar yayılmış böyle Lamine Yamal'ı keseceğim falan diye. Ama kendisi oyunda bakın gördüğünüz gibi şurada geziniyor. Aldı hatta topu bana da attı. Şimdilik affettik. Şimdilik affettik. Şimdilik affettik ama böyle bir şut yok ya. Gelişeceğiz. Yani düşük reytinglerle oynuyoruz şu anda. Barça'da. Ne oluyor? Oo güzel. Tutun abi. Çok iyi. Kale. Kale nereye kale? Hocam gör. Tık. Hadi. Bana atmazsan var ya. Çok iyisin. Yazar mıyım? Yakın köşe. Hadi be. Lan yazmamız lazımdı onu. Hadi lan Yamal. Yamal orta aç artık ya. Gör beni. Şöyle tık. Ya. Yamal ne yapıyor? Yamal sıçtı orada ya. Vallahi Yamal orayı bozdu ya. Vallahi biz böyle oynarsak galiba kulüpten atılacağız. Ya adam bize topunu bıraktı. Dedi ya sen at kardeşim dedi. Sen gençsin dedi. Yamal'ı geçeceksin inanıyorum dedi. Ama işte kaçırdık. Yakın köşe denedik. Olmadı. Kaleci anladı. Gol de yersek var ya hiç iyi şeyler olmaz ben söyleyeyim. Güzel. Kale beni gör kale. Oha. Sanki Şampiyonlar Ligi'nde. Tut onu. Ya bir tane bir şans diyorum ya. Bir şans. Vallahi bir şans diyorum. Bomboş pas yapıyorlar sabahtan beri ya. Bomboş pas yapıyorlar. Aldık kardeşim onu. Yamal hadi. Bir şeyler yap. Hadi gidin. Gör beni. Ya Yamal harbili böyle bir şey yok ama bilerek atmıyor ya. Vallahi bilerek atmıyor ya. Orada topu alıyoruz, kazanıyoruz. Sonra biz suçluyuz. Sonra Aydın neden kötü oynadı? Adam üzgün emojisi atıyor bize. Böyle şey olmaz ki kardeşim. Tutun şunu. Adam dümdüz top sürüyor ya. Güzel.
Bitirdiği yere bak. Güzel güzel. Güzel. Ya bizim için kötü ama takım için iyi. Arada takım düşünmek lazım şimdi. Böyle olmaz yani. Ama Yamal'ın bize nasıl davrandığını görüyorsunuz. Bilerek pas atmıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Duymuş galiba. Nitelik puanlarımızı dağıtalım. Ne yapalım? Ya top süremiyoruz ki. Şunu bir fulle fulle. Tamam diyelim. Ne oldu? Ha, verebileceğim kadar verebilirim. Tamamdır, onayladık. Güzel. Bir tane daha veremiyoruz mu? Ha, yeterli nitelik puanı yok. Tamam. Aydın ilk UCL maçında, bir dakika hemen oraya okuyalım. Yine hakkımıza bir şeyler dönüyor da. Kaçtı va? Söylentilere göre Barça oyuncusu Aydın antrenman testlerinin <laughs> pek ortalarda görünmüyor. <laughs> Sorumluluk konusunda büyük bir problem var. Olabilir. Vallahi olabilir. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Çok diyelim ama aslında antrenman yapıyoruz da biz evde yapıyoruz antrenmanı. Antrenmanı geçelim hızlıca. Şimdi golümüzü de atalım da görsünler. Vallahi golümüzü yazalım. Şimdi ya bir kere 11 başlat be hoca ya. Ne diyor? Kaleye bulan bir şut çek bakın. Duydunuz. Yamal yine bak oralarda geziyor. Kardeşim beni görsene sen ya. Beni gör. Allah Allah. Sen beni... Ha, bu tarafa atıyormuşuz. Bas kardeşim, bas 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 bas. Baskı yapın be kardeşim. Lamine Yamal al onu. Helal be kardeşim. Çok iyi. Ne yapıyorsun sen? Girdik. Giremedik. Giremedik ya. Full baskı, full baskı. Aldık topu. Şimdi bir daha indirdim. Bir daha istedim. Gidiyorum. Ama bu ne ya? Ya gerçekten böyle bir şey olmaz olsun. 17 yaşındayız diye bu arada bunların hepsi. Tamam. Bir daha istedim. Çok iyi. Ya bu kim ya? Mendy. Oğlum kaç tane Mendy var lan? Ya onu kim tutuyor? Bomboş adam ileride halay çekiyor ya. Şunu tutun be kardeşim. Adam ortayı da açtı. Bravo kale. Gör abine. Ya Yamal bak. Kaçıncı oluyor bu ya? Ayıptır ya. Bir de bize buluyorlar suçu sonra. Şu Mendy'ye de bakar mısın? Hadi.
Yamal al oğlum. Ha, aynen aynen. Oo hadi be. Yakındı yakındı. Hocam beşik atıyoruz, puan düşürüyorsun ha. La Liga sayfası paylaşacak beni. Helal Yamal. Al kardeşim. Bir daha. Al Yamal. Bir daha. Bir daha. Ne yapıyorsun kardeşim? Bana atsana ya. Oğlum bunlar ne kadar hızlı lan. Bize niye rating vermiyorsunuz hocam? Barcelona'da oynuyoruz ya. Şu koşuşa bak oğlum, şu tehlike. Gördük şimdi. Gördük. Harvey'li gördük. Şu siyahi geçtik. Hadi. Hadi. Hadi be oğlum, arkamızdan konuşuyorsunuz oğlum. Yazarlar <laughs> şu siyahi geçtiğimiz gibi, Mendy'yi geçtiğimiz gibi direkt yazdık. İşte bu. Kaleci öyle bakarsın. Kaleci öyle bakarsın kardeşim. Beni çıkartma, tamam. Güzel. Bu ne? Sol bekte miyim? Hoca beni sol beke aldı. Ya hocam kaç defa gördüm beni sol bekte yani. Bu nasıl bir hareket şu anda? Ben de hocaya inat sol bek oynamıyorum. Hadi bakayım kardeşim. Gol atıyoruz, sol beke çekiyorsun. Böyle bir şey olur mu ya? Allah Allah. Böyle bir mantık var mı ya? İstedik topu. Şimdi gördük. Bir daha gör kardeşim. Geçemedik. Bitti. İşte bu. Yamal akıllı ol. Öyle bilerek pas atmıyormuş gibi davranma. Burada senin yerine adam geldi. Barcelona'nın yıldızı benim kardeşim. Tek direktör desteğini aldık ama kardeşim. Yani beni sol bek oynatma falan olmuyor yani. Ayıp oluyor. Ve bugünlük de bu kadar yapalım bu arada. Çünkü daha birazcık şey yapacağım. Çalışacağım. Ne yapmam gerektiğine dair falan bir kamera çözebileceksem bir sonraki videoya çözebilirim. Ama bu sizin desteğinize bağlı kesinlikle. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de son olarak sadece FIFA videosu zaten çekmiyorum. Önceki videom 12.000 izlendi biliyorsunuz Ardan abiyle. Hani böyle başka tarz halı sahada olur, başka yerde olur. Nasıl bir tarz, her türlü futbol videosuna okeyim. Röportaj olur, bir şey olur. Bana her türlü yazmayı unutmayın. Bursaspor maçlarına falan da gidiyoruz. Maçlara da gidiyoruz. Oralardan da video isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.